Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer hatırlıyorsanız Mekke'den Medine'ye hicret ederken Efendimiz Mekke'ye doğru dönüyor ve diyor ki ey Mekke, sen ne güzel bir beldesin, ne kadar sevimlisin. Şayet beni senden zorla çıkarmasalardı ben vallahi seni terk etmezdim diyor. Demek ki vatan sevgisi, insanın doğduğu yere olan sevgisi ve muhabbeti fıtri olan bir şeydi. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman orada cahiliye adetleri vardı. Şimdi bugün mesela İslam beldesi falan gibi böyle bir şey yoktu yani. Dolayısıyla buna rağmen Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Mekke'ye olan, doğduğu topraklara olan sevgisine ve muhabbetini görüyoruz değil mi? Vallahi eğer beni senden zorla çıkarmasalardı seni terk etmezdim diyor. Ve ne yapıyor? Orayı bırakıp gidiyor. Fakat ne için gidiyor? Dini için gidiyor değil mi? Vatan diye, doğduğu toprak diye dininden vazgeçiyor mu? Geçmiyor. Davasından vazgeçiyor mu? Geçmiyor. Çünkü bir yeri mukaddes kılan, bir yeri değerli kılan, bir toprağı değerli kılan onun üzerindeki değerlerdir. Eğer bir toprak, bir belde üzerinde kutsal bir değer yoksa, ahlaki bir takım değerlere sahip değilse o toprağın pek fazla bir önemi yoktur, pek fazla bir ehemmiyeti yoktur. Yani bugün Mekke dediğimiz şey, Efendimizin sen ne kadar sevimli bir beldesin, beni senden çıkarmasalardı ben seni terk etmezdim dediği Mekke kumluk bir belde. Kuru çöl yani, ağaç diye bir şey yok. Ama Efendimiz oraya aşık olmuş. Bugün bizim için de oralar öyle değil mi? Kabe dendiği zaman, Mekke, Medine dendiği zaman birçok insan duygulanıyor. Ah bir açılsa da gidebilsek diyoruz değil mi? Yani İstanbul'dan çok mu güzel Mekke, Medine? Böyle fiziki olarak şehirleşme bakımından baktığım zaman çok mu güzel? Hayır, hiçbir şey yok. İstanbul'un binaları daha güzel, İstanbul'un sokakları daha güzel, İstanbul'un her şeyi, havası daha güzel, her şeyi daha güzel. Türkiye'mizin hakeza bütün şehirleri öyle değil mi? Fakat biz Mekke'ye, Medine'ye aşığız ya. Niye? Çünkü orada peygamber dünyaya gelmiş. İslam doğmuş Mekke'den, Medine'den. Dolayısıyla buradan neyi anlıyoruz? Buradan toprağı değerli kılan şeyin üzerindeki değerler olduğunu, üzerindeki bir takım ahlaki unsurlar olduğunu anlıyoruz. İnsanı savaştığı zaman öldüğü için şehit yapan şey de budur. O üzerindeki değerlerdir. Eğer bir kişi gider de mesela ne diyelim İngiltere için savaşırsa şehit mi olur? Olmaz. Ne için? Çünkü orada bir değer uğruna savaşmadı ki.
Bir Müslüman diyelim yani. Başka bir memlekette yaşayıp o memleketin askerliğini yaparken ölen bir kişi şehit sayılır mı? Şehit sayılmaz. Neden? Çünkü bir değer uğruna ölmüyor yani. Eğer bir değer uğruna, ki biz buna fi sebilillah diyoruz. Kur'an-ı Kerim buna fi sebilillah diyor. Allah yolunda. İlahi kelimetullah diyoruz değil mi? Allah'ın dininin yücelmesi. Biz bugün bu vatan için savaşıyoruz. Ne için savaşıyoruz? Bir takım ideolojik fikirlerin hakimiyetinin devam etmesi için ya da hakim olması için değil, değil mi? Ezanlarımız okunsun diye savaşıyoruz. Bacılarımız, kızlarımız çarşafla, sarıkla dışarılarda dolaşsın diye savaşıyoruz. Efendim, rahat bir şekilde dinimizi özgür bir şekilde yaşayalım diye savaşıyoruz. Cübbeyle, sarıkla dolaşalım diye savaşıyoruz değil mi? Bunlar nedir? Bizim değerlerimizdir, şiarımızdır. Biz bunlar için savaştığımızdan dolayı şehit oluyoruz öldüğümüzde.